Usta. Ya ben mahalleye girerken yanımdan bir araba geçti. Ben buranın arabasına benzettim ama.
Ulan adamın adı bile huzursuzluk yaratmaya yetiyor ya.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi sen geç yanına, ikinizi çekeceğim.
Şöyle mi?
Hı hı. Boracığım yaklaşsana biraz.
Ya tamam yakın işte. Çek.
Gülümse. Bora biraz yaklaş, bir samimi görünün.
Meltem saçmalama. Çek şunu bitir bir an önce hadi.
Aman iyi be. Tamam. Oldu bunlar zaten, işe yarar.
Güzel, güzel bunlar olur tamam.
Ne göndermiş bu pislik bana ya?
Uyurken melek gibi değil mi? Şu an yanımda olduğu için o kadar şanslıyım ki.
Allah'ın belası. Yine mi lan? Yine mi? Bittin sen Bora. Öldün sen. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni Bora, öldüreceğim. Bu iş birazdan bitecek Bora. Bize yaşattığın her şey için, gönüle yaşattığın her an için bedel ödeyeceksin. Sonra da hayatımızdan defolup gideceksin.
Her şey senin için güzel kız. Her şey seninle şahane bir hayat yaşayabilmek için.
Bora! Bora! Bora geldim, buradayım.
Yusuf. Her şeyin biteceği yere hoş geldin Yusuf Efendi.
Bora! Geldim oğlum işte buradayım, çık karşıma. Bugüne kadar yaptığın her şeyin, bize yaşattığın her şeyin hesabını sormaya geldim. Yaptıkların cezasız kalmayacak Bora!
Kavuşmamıza çok az kaldı güzel kız. Birazdan Yusuf'un işi bitecek. İşte o zaman senin için neleri göze aldığımı anlayacaksın. Eğer seni gerçekten seven birisi varsa o benim. Yusuf değil. Anlayacaksın. Az kaldı güzel kız. Az kaldı kavuşacağız.
Bora çık dedim lan sana, karşıma çık. Ne oldu, korktun mu? Ödlek herif! Azıcık yüreğin varsa gel karşıma. Bugün hesap günü Bora. Bu zamana kadar yaptığın tüm kötülüklerin hesabını benim karşımda vereceksin. Çık! Oğlum azıcık delikanlıysan çıkarsın lan karşıma. Birazcık yüreğin varsa çıkarsın.
İyi. Madem sen çıkmayacaksın, ben gelirim senin yanına.
Aç ulan kapıyı!
Bugün diğer günlerden çok farklı olacak Bora. Sen bu yaptığınla son canını kullandın koçum. Bu zamana kadar bize çektirdiğin bütün acıların, yaşattığın bütün zulmün bedelini ödeyeceksin. Ödetmek için geldim. Hepsini burnundan fitil fitil getireceğim.
Sen, Yusuf, sen ne söylersen söyle, ne yaparsan yap. Hepsi boşuna, hepsi. Gönül sonunda onu gerçekten sevenin kim olduğunu anlayacak. Gönül beni sevecek. Şunu sakın aklından çıkarma lan. Bu işin sonunda ne yaparsan yap, Gönül benim karım olacak.
Karın olacak öyle mi? Ha? Al sana karın. Karın olacak öyle mi? Ya buyur. Nasıl olacak o? Evleneceksiniz öyle mi? He? Beni mi öldüreceksin oğlum sen? Beni öldürmeden mümkün değil çünkü o. Öldürecek misin lan?
Öldürürüm lan! Söz konusu gönülse ölürüm de, öldürürüm de. Benim gönül için yapamayacağım hiçbir şey yok lan.
Gel lan öldür hadi. Öldür, buradayım hadi gel gel! Lan!
Bana bak bana. Sen var ya sen. Anca bizim arkamıza dolanır oyunlar çevirirsin. Senin başka bildiğin bir şey yok oğlum. Başka hiçbir şey bilmiyorsun sen. Bundan sonra ne gönülün ne de benim yüzümü görmeyeceksin. Anladın mı? Çünkü senin cezanı keseceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.